Demeyeyim.
Onu bir kere baştan kabul edelim de.
Yok yok, ben onu yok gerçekten ben efsaneliğini Öyle.
Çünkü bir tarz, bir stil yarattı Doğan Şentürk'le beraber. Doğrusu şimdi vazgeçilmez ve çok
Şeyi kabul etmiyorum ben, efsaneyi kabul etmiyorum ama işimi iyi yapıyordum. Neticede Doğan abi yıllardır tanıştığımız insan. Neticede iyi bir yerde çalışıyorum ben. Yani bana özgürlük ortamı sağlayan bir yerde çalışıyorum.
müthiş bir ekip var hakikaten.
Evet.
Müthiş bir ekip.
Aşağıdaki ekip, yani süper arkadaşlarım var, süper dostluklarım var. Zaman zaman gerildik, ettik ama yani ayağa kalktık, birlikte yürüdük, birlikte adım attık. O ekip ruhuyla çalıştık. O yüzden ben çok şanslıyım. Ha ben yani işimi seviyorum. Gerçekten seviyorum. Severek de yaptım. İyi de yapmaya çalışıyorum. Muhabirken de iyi yapmaya çalışırdım. Ekran önünde de iyi yapmaya çalıştım. Yani bakın işte Doğan Şentürk burada ki haberin başındaki insan ki benim gibi böyle enteresan serseri mayın bir adam. Ne diyeceği belli değil. Yayından önce hiç Doğan sormaz bana. Yani sen ne diyeceksin, ne yapacaksın diye hiçbir zaman sormaz. Biz Doğan'la, yani Doğan abiyle biz herhalde 10 yılda 4 kere 5 kere sadece haber için tartışmışızdır. O kadar. Başka tartışmadık biz. Yoktur öyle bir tartışmamız. Ve ben o yüzden çok şanslıyım. Yani Fox Haber'in, Fox'un özgürlük alanı, ardından işte burada son mesela genel müdür olan Cenk, ekip, başta Doğan olmak üzere, Doğan Şentürk olmak üzere yukarı.